Kürtler falan diye ifade ediliyor ama e, Suriye'de bir de hatırı sayılır şekilde Türkmen çoğun, e, Türkmen nüfus da var. Peki o Türkmenler ne olacak? Suriye Milli Ordusu'nun olduğu dönemde biliyorsunuz Türkiye'nin de desteklediği bir yapı özellikle. Orada bir geçici bir hükümet vardı. Orada geçici hükümet başbakanı olarak adı geçen bir isim vardı, Abdurrahman Mustafa. Türkmen Meclisi'nin de eski başkanıydı aynı zamanda. Ama Ama bir senedir ondan bir ses çıkmadı. Ne zaman ki on sekiz Ocak'ta Kürtlere yönelik bazı haklardan bahseden kararnameyi imzaladı Ahmet Eşşara, işte Abdurrahman Mustafa'dan da o noktada bir e, mesaj gördük, tepki gösterdi. Yani peki ya Türkmenler? Peki ya Türkmenler, onlar ayrılmaz bir unsur değil midir diye bunu sorgulamıştı. Bir çağrısı var Suriye'deki Türkmenlere yönelik. Bir araya gelelim diyor. Onu da bir iletelim. Şimdi Suriye Geçici Hükümeti eski başbakanıdır kendisi. Suriye Türkmen İstişare Konseyi Başkanı aynı zamanda diyor ki açık çağrı. Bu zor süreçte Suriyeli tüm Türkmenleri Suriye devriminden bugüne elimizde kalan tek ortak kazanım olan Suriye Türkmen Meclisi çatısı altında birleşmeye çağırıyorum. Küskünlükleri ve dargınlıkları bir kenara bırakalım. Hiç kimse davadan ve vatandan üstün değildir. Bir olalım, iri olalım, diri olalım. Anayasal haklarımızı alalım. Hukuki statümüzü kazanalım ve diğer tüm ulusal bileşenlerle yeni Suriye'nin inşasına ortak olalım. Yani yine o tepkisinin aslında bir devamlılığı. Yani Kürtler konusunda böyle bir vurgu yapılıyor, böyle bir kararname var. Peki ya Türkmenler serzenişini anlayabiliyoruz. Bu yolda şehadete yürüyen, şehadete yürüyenlerin kanını yerde bırakmayalım. Emekleri ve fedakarlıkları boşa çıkmasın. Sorumluluğu biz taşıyalım ve gelecek nesillere onurlu bir gelecek bırakalım. Yoksa tarih bizi yargılar diyor. Tüm Türkmenlere de sesleniyor efendim Abdurrahman Mustafa. Ee, bölgede dediğimiz gibi ya Türkmenler de bu süreçte o kadar çok çektiler ki ve Ve özellikle o sekiz Aralık'a doğru giden süreçte Suriye Milli Ordusu, oradaki Türkmenler, özellikle kuzeydeki o günkü kazanımlarda onların da imzası vardır. Yoğun bir biçimde, önemli bir biçimde imzaları vardır. Onu da ifade etmek gerekiyor efendim.